Öncelikli olarak ağırlıksız ortam deneyleri ve çeşitli atmosfer dışı gözlemler için bu istasyon kullanılır. İstasyonda yaşamın en ilginci ağırlıksız ortamdaki astronotların durumlarıdır. Astronotlar birçok yaşamsal işi bu çekimsiz ortamda yapmak zorundadır. on yılı aşkın süredir onlarca astronot ve sivil bilim insanı Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görev yapmıştır. Ekibin günlük yaşamsal ihtiyaçlarının karşılanması bile ilginç görüntüler yaratmasının dışında gelecekte uzayda yaşam ya da uzun süreli uzay yolculuklarına hazırlık konusunda ciddi araştırmalar anlamına gelmektedir. Basit bir yıkama işleminden tutun da beslenmeye kadar birçok basit iş üzerinde detaylı düşünülmesi gereken bir eylem haline gelmektedir. Uzayda yaşam beraberinde önemli zorluklar getirmektedir. Meteor yağmurları ya da kas zayıflamaları ilk akla gelen ciddi sorunlardır. Hızları binlerce kilometre hıza ulaşan ufak meteor parçaları uzay istasyonunu delik deşik edebilir. Ya da basit bir yangın kontrol altına alınmazsa bütün oksijeni tüketebilir veya astronotları yakarak öldürebilir. Bu nedenle istasyon birbiriyle irtibatı kesilebilen farklı parçalardan oluşur. Böylece acil bir durumda zarar gören ünite kapatılabilir. Uzay istasyonu ekibinin her gün rutin sayılabilecek işlerinden biri de uzay yürüyüşleridir. Bazen bir tamirat, bazen araştırma görevi gereği astronotlar istasyon dışında da çalışabilir. Bu çalışmalar esnasında her ne kadar yapılan işlem o an için gerekli rutin bir iş gibi görünse de toplamda tüm çalışmalar uzayda yaşam ve mobilize olmakla ilgilidir. Bu sayede gelecekte kullanılmak üzere ciddi bir bilgi birikimi ve deneyim sağlanmış olur. Çünkü bir vadede insanın uzayda ya da dünya dışı başka bir gezegende yaşamsal kaynak arayışına gideceği kesindir. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun asıl amacı, dünyanın önde gelen ülkelerinin bir araya gelerek uzayda yaşam ve uzay seyahatlerini mümkün kılmaktır. Başını Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın çektiği, ne yazık ki aralarında Türkiye'nin olmadığı on altı ülkenin ortak çalıştığı Uluslararası Uzay İstasyonu, belki dünya üzerinde asla bir arada olamayacak ve çalışamayacak ülkeleri uzayda bir araya getirmektedir. Belki bu bile uzayda yaşamın dünyadakinden daha iyi olacağına dair bir işaret olabilir.